Şerbeti hazırlamak için toz şeker ve suyu orta boy bir tencereye alın. 9-10 dakika kadar kaynatın. Kıvam alınca içine limon suyunu ekleyin ve bir taşım daha kaynatarak ocaktan alın. Kadayıfı derin bir kap içine alın. Üzerine 5 yemek kaşığı kadar erittiğiniz tereyağından koyarak elinizle didikleyin. Mutfak tezgahına 2 adet baklava yufkasını üst üste alın. Üstüne fırça yardımıyla tereyağı sürün. Dikdörtgen yufkanın kısa tarafına kadayıflardan 1-2 tutam alarak yayın. Kadayıfların üstüne toz fıstık serpin. Yufkayı kısa tarafından sararak 1 lira büyüklüğünde rulo yapın. Geriye kalan 6 çift yufkaya da aynı işlemi uygulayın ve yağladığınız fırın kabına yan yana dizin. Kalan tereyağını fırça yardımıyla yufkaların üzerine sürün. Bir bıçak yardımıyla 2 parmak kalınlığında dilimleyin. 190 derece önceden ısıttığınız fırında yaklaşık 20 dakika pişirin. Pişen tatlıları 1-2 dakika dinlendirdikten sonra soğuttuğunuz şerbeti dökün. Soğuyunca tatlıların üzerine toz fıstık serperek servis yapın. Afiyet olsun. Malzemelere ve ölçülere video açıklamasından ulaşabilirsiniz. Kanalıma şimdi abone olun, yeni tarifleri kaçırmayın.